Doktor Seyyid Muhammed el-Hüseyni Hazretleri kimdir? Yunus aleyhisselamın şehri olan Neynava, Musul'da dünyaya geldi. Hazreti Hüseyin'in soyundan gelen Seyit Efendi anne ve baba tarafından da Seyit'tir. Seyit Efendi 14 yaşına girdiğinde zamanın ileri gelen alimlerinden ders almaya başladı. Şer'i ilimlerin çoğunu babası Allame Seyyid Zennun Kuddise Sirruhu'dan aldı. Babası Allame Seyyid Zennun Kuddise Sirruhu kendisine fıkıh, siyer, gramer, tarih, edebiyat ve tasavvuf ilimlerinde icazet verdi. Sonrasında Üstad Molla Ahmed Hamdan Efendi'den Şafii fıkhını okudu. Medine, Suriye, Fas, Ürdün, Lübnan, Yemen ve Irak'ta birçok şeyhten siyer ve hadis dersi aldı. Seyit Efendi, muteber ilim ve tasavvuf ehlinden birçok şeyhin icazetini almıştır. Seyit Efendi'de 22 ülke ulemalarından alınmış 400'ün üzerinde hadis rivayet icazeti bulunmaktadır. Hicri 1421 yılında Musul Fununul Cemile Fakültesinde Kur'an-ı Kerim hattı ve tezhip dalında master yaptı. Hicri 1427 yılında Suriye Takva Fakültesinde Şer'i ilimler dalında master yaptı. Hicri 1432 yılında Ürdün Ehli Beyt Üniversitesi'nden İslam Tarihi dalında Fahri Doktora ünvanı aldı. Hicri 1433 yılında Londra Dünya Şerifler Birliği Akademisi'nden Ehli Beyt Şecere Tespit Uzmanlığı dalında Fahri Doktora ünvanı aldı. Hicri 1434 yılında Ürdün Uluslararası Yardımsever Liderler Akademisi'nde liderlik yöntemi doktorası yaptı. Miladi 2015 yılında Somali Mogadishu El Um International University yani El Um Üniversitesi Şer'i Hukuk Fakültesi Karşılaştırma Fıkıh bölümünü bitirdi. Miladi 2016 yılında Nijerya Turasul İslam Üniversitesi'nde hadis dalında 11 ülke ulemalarının katılımıyla profesör ünvanı aldı. Miladi 2017 tarihinde UK International Academy of Sufi Scholars yani Uluslararası Tasavvuf Ulemaları Akademisi'nde hadis dalında doktora yaptı. Miladi 2018 yılında International German Culture Center yani Uluslararası Alman Kültür Merkezi'nde edebiyat dalında fahri doktora yaptı. Miladi 2018 yılında Somali Mogadishu El Um International University yani El Um Üniversitesi karşılaştırmalı fıkıh dalında master yaptı. Miladi 2019 yılında Özbekistan Uluslararası Tarih ve Tarih Bilginleri Enstitüsü tarih dalında fahri doktora yaptı.
Babasının vefatından sonra Hicri 1426 yılında Rifai Tarikatı Şeyhliğini devralıp dedesi Seyyid Şemseddin Accan el-Hadid el-Rifai Hazretlerinin tarikatını Türkiye, Endonezya, Almanya, Suudi Arabistan, Ürdün, Suriye, Fas, Fransa, Lübnan, İsveç, Libya ve Irak'ta yaymaya çalışan ve müritlerinin manevi terbiyesi ile meşgul olan Seyit Efendi yine saydığımız bu ülkelerde birçok medrese ve tekke açarak hak, hakikat, ilim ve irfan yoluna insanları çağırmaya devam etmektedir. Bu medreselerin en meşhurları her yıl 22 ülke büyük ulemalarının toplandığı Şanlıurfa'da bulunan Darüsselam Külliyesi İslam'ı Araştırma Merkezi ve İstanbul'da bulunan Seyitler ve Şerifler Tasavvuf Araştırma Derneği'dir. Babasının vefatından sonra 300 yılı aşkın bir süredir devam ede gelen Ehli Beyt şeceresini onaylama yetkisini elinde bulunduran Saadatul Eşraf yani Musul Ehli Beyt Derneği Başkanlığını devralmıştır. Aynı zamanda Şam-ı Şerif'te Dünya Ehli Beyt Nesli Kurulu üyesidir. Seyit Efendi'nin 21 tarikattan icazeti vardır. Bunlar Rifai, Kadiri, Nakşibendi, Bedevi, Dusuki, Kittani, Kesnezani, Hatibiye, Şazeli, Şibreviye, Derkaviye ve Azmiye tarikatlarıdır. Diğer tarikatlar ana tarikatların kolları olduğundan burada belirtilmemiştir. Rifai tarikatı İrşad Şeyhliği icazetini Irak'ta babası Allame Seyyid Şeyh Zennun Kuddise Sirruhu'dan aldı. Kadiri tarikatı İrşad Şeyhliği icazetini Irak'ta babası Allame Seyyid Şeyh Zennun Kuddise Sirruhu'dan, o da Şeyh Sıddık Brifkani Kadiri Kuddise Sirruhu'dan aldı. Nakşibendi tarikatı İrşad Şeyhliği icazetini Bağdat'ta Şeyh II. Osman Siraceddin Nakşibendi Kuddise Sirruhu'dan aldı. Şibreviye tarikatı İrşad Şeyhliği icazetini Mısır'da Şeyh Muhammed Abdülhalik Şibrevi Kuddise Sirruhu'dan aldı. Azmiye tarikatı İrşad Şeyhliği icazetini Mısır'da Şeyh Muhammed Alaaddin Hüseyni Kuddise Sirruhu'dan aldı. Kesnezani tarikatı İrşad Şeyhliği icazetini Irak'ta babası Allame Seyyid Şeyh Zennun Kuddise Sirruhu'dan, o da Şeyh Abdülkerim Kesnezani Kuddise Sirruhu'dan almıştır. Şazeli tarikatı İrşad Şeyhliği icazetini Sudan'da Şeyh Muhammed Osman Şazeli Kuddise Sirruhu'dan ve Humus'ta Allame Şeyh Muhammed Said el-Kahil'den aldı. Kittani tarikatı İrşad Şeyhliği icazetini Fas'ta Şeyh Yusuf Kittani, Şeyh Abdüselam Kittani ve Şeyh Ali Kittani Kuddise Sirruhumlardan aldı.
Derkavi Tarikatı İrşad Şeyhliği icazetini Fas'ta Şeyh Abdurrahman Derkavi Kuddise Sirruhu'dan aldı. Dusuki Tarikat İrşad Şeyhliği icazetini Mısır'da Şeyh Muhammed Burhani Kuddise Sirruhu'dan aldı. Bedevi Tarikat İrşad Şeyhliği icazetini Musul'da Şeyh İshak Bedevi Kuddise Sirruhu ve Filistin'de Şerif Doktor Muhammed Cabir el-Ahmedi Kuddise Sirruhu'dan aldı. Hatibi Tarikatı İrşad Şeyhliği icazetini Ürdün'de Şeyh Nasruddin Hatib el-Haseni Kuddise Sirruhu'dan aldı. Allah onlardan razı olsun. Seyyid Efendi'nin yazmış olduğu Arapça ve Türkçe olmak üzere 18 kitabı mevcuttur ve hali hazırda yazmakta olduğu eserleri vardır. Seyyid Efendi'nin en meşhur sözü ve vasiyeti şudur: Duanıza muhtacım, büyük ve küçüklerinizden dua etmenizi talep ediyorum.